Günaydın. Neden buradayım şu anda? Bilgisayardayım ve sabahın körü. Çünkü Blackpink yeni şarkı çıkartıyor ve onun comeback'i var. Müzik videosu yayınlanacak, yani müzik yayınlanacak. 2 yıl sonra yapıyorlar. Heyecanlıyım, mutluyum. Öyle. Şu an onu bekliyorum. 3 dakika falan kaldı. 3-4 dakika. Size de dedim ki hazır vlog çekiyorum. O sırada araya bir reaction gelirim. Hem izlenmeler de artar. Biliyorsunuz biraz prim kasmak da lazım. Bakalım öyle. Çok heyecanlıyım ama <clears throat> 2 yıl oldu. Öyle boş boş bekleyeceğim şimdi. Beklentilerimi söyleyeyim o zaman beklerken. <clears throat> Zaten rapper Jennie'yi alacağımı söylediler. Yani güzel bir rap line bekliyorum açıkçası. Yani aslında vokaller de güzel olacak. O yüzden hani ne diyebilirim ki? <laughs> Hani her şey çok iyi. Dans koreografisini çok merak ediyorum. Çünkü çok güçlü ve iyi olduğu söylediler. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Müzik videosunu en çok merak ettiğim şey çünkü tutarı çok, yani cost'u çok olduğu söyleniyor. Yani en büyük işleri olduğu söyleniyor şu an ne kadar yaptıkları. O yüzden çok merak ediyorum. Nasıl bir şey yaptılar bakalım. So excited. So exciting. Şey yapıyorum şimdi ve İngilizce reaction çekmek için, yani konuşamıyorum sabah sabah ya, çıkarsalar da şarkıyı bir rahatlasam. Sabah ne diyecektim? Hani videoyu İngilizce mi devam etsem ki reaction videosu olduğu için yabancıların da ne düşeceği için bu en azından anlarlar. Şaka tabii de öyle bir şey yapmayacağım. Bana ne? Yani anlayan anlar. Zaten önemli olan tepkilerim. Söylediklerim değil. Söylediklerim de önemli tabii ama bakarsınız bunu Blackpink izler. <laughs> Benim hayaller. Neyse çok az kaldı. Çok heyecanlı yani gerçekten bir yıl bekleyip şu an bunu alıyor olmak çok garip geliyor.
Ben kulaklığımı takar, müziğime odaklanırım. <clears throat> Bütün gün zaten bir ay zaten bu dinlenecek albüme kadar. Full sadece bu. Sonrasında büyük ihtimalle albüm çıktıktan sonra bir yıl ya da 2 yıl falan full albüm dinlenecek. Yani yıl sonu açıklıyor ya Spotify. Birinci şarkım bu olacak eminim. Neyse, çok az kaldı. 20 saniye. Hadi bakalım. <clears throat> Tamam. 50 saniye var. 30. <clears throat> Bu arada şu anda çalışma odasındayım. Odada değilim yani. Çünkü oda arkadaşım uyuyor. Son 10 saniye. Başlıyor. Rapper Jennie.
By one and two by two 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중 가짜 쇼 지금 화려했지 Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me.
Çok garip geldi şarkı.
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Black pen and aim, got bodies like Rambo. Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine. Designer crime, so
Şu an Jennie beni sanat yapıyor.
Diamond shining, driving silence. I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot. Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance.
'Cause we got bodies on bodies slow down.
<laughs>
자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire.
Rose?
잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight to your don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight to your don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight to your don't like. Whoa, whoa, whoa.
Jennie ve Lisa'nın paylaşması korusu.
원한다면 provoke us. 감당 못해 and you know this.
Wow.
이미 퍼져버린 shot that 네 눈앞은 핑크빛 ocean.
Bridge.
Come and give me all the smoke. Don't need me more like I'm so rock and roll.
Rock and roll yeah.
Smoke 다 줄 세워봐 just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. Straight to you, straight to you, straight to you, don't like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. I bring the pain like.
Bitti. Çok garipti. Şimdi ben bunu 40 defa daha izlemem lazım ki anlayabilmem için ve sözlerine bakmam için. Çok garipti. MV çok iyiydi. Partlar da çok iyi dağılmış bence. Yani her şey çok iyiydi. Oh my god. Neyse şu an kapatıyorum. Çok iyiydi şarkı. Ama bir tur bir izlemem lazım. Çünkü çok dikkat edemedim. Ama çok iyiydi. Neyse hadi görüşürüz.